Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine karşınızdayım. Umarım diğer videolarım gibi bu videomda sizler tarafından beğenilir. Eğer öyle olursa emeğe saygı olarak beğeni atıp abone olmayı unutmayın. Öyleyse videomu geçelim. Sevimli oyuncular Gökberk Demirci ve Özge Yağız'dan sizler için çok güzel, çok özel, göz okşayan fotoları bir arada toplayıp video halinde düzenleyip sizlere sunuyorum. Evet arkadaşlar, şimdilik benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, takipte kalın. Takipsiz kalmayın.